Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün Anlatarak Oynuyoruz attığınız yorumlara birazcık baktım ve genel olarak kitlenin rapid maç istediğini gördüm. Sizleri birazcık daha uzun tempoda ve benim de buradaki puanım düşük biraz, 2150 bandı çünkü daha önce çok az maç yaptım sadece. Bu yüzden de sizlerle beraber rapid maç girmeyi düşünüyorum. Bakalım A0 tempoda maçımızı kurduk. 500 yüksek 500 düşük olarak bir sistemimizi kurduk. Birazcık maç yapalım, uzun uzun rahat rahat konuşa konuşa oynayalım. Umarım keyifli bir video olur. Eğer videodan keyif alırsanız 1000 like ve üzeri yeterlidir. İlk rakibimiz Holasoy Frank. Kim acaba? Hiçbir fikrim yok ve ilk hamlesini bekliyoruz. D4 ile başladı. At F6 oynayalım. Şöyle bunun sesini de bir kısalım. Çok fazla sesi var. Şunu şöyle biraz azaltalım. Çok güzel. Fil F4 geldi. Reis London'cı. Buna bir D6 oynayalım. Çok kasmayalım kendimizi. E3'ten sonra bir G6. Sonrasında fil G7. Rok atacağım. Bugün birazcık daha Şahit yapıları canım oynamak istiyordu. İki maç denk geldi. Fil G7 geliyoruz. Rok atıyoruz. Şimdi rakibimiz burada ne yapacak? Fil C4 çıktı. Ben burada size bir fikir öğretmek istiyorum. Atınızı C6'ya çıkıyoruz. Devamında amacımız at D7 gelerek E5 sürüp merkezden bir baskı oluşturmak. Şöyle atı geri geldi. Gelelim atı geri D7'ye. Rakipten C3 hamlesi geldi. Buna bir E5 sürelim. D5 yerse basitçe D5 kıracağım. Rakibim şu an fil G3 gelmeyi tercih etti. Buna da bir E4 sürüyorum. Ver diyorum atı. Tam merkeze alıyorum. Şimdi at D2'den sonra burada bir at F6 oynayıp D5 de sürebilirim. At B6 gelerek devamında F5 de yapabilirim ama at B6'ya eğer file A2'ye falan çekerse açmazda olduğum için F5 süremiyorum. Bu yüzden de yapacağım mantıklı hamle burada sanırım kale 8 gelmek olmalı ki E4 piyonunu kontrolünü sağlayayım. Devamında belki bir at B6, D5, F5'lerle rakibe sert bir baskı oluşturmaya çalışırım. Ben de çok fazla şey oynamıyorum normalde ama bugün bu tarz bir içerik yapmak istedim. Umarım patlamayız. Rakipten vezir C2 geldi. E4'teki piyonu atla almayı tercih etmeye çalışıyor. Buna bir sakince vezir E7 gelelim. E4'teki piyonun kontrolünü sağlayalım. Bunun devamında belki bir şah S8, F5'lerle elimizden geldiği kadar konumumuzu geliştiririz. Bakalım. Vezir E7'den sonra rakipten kısa rok geldi. Ben bir şah S8 çekiyorum. Amacımız çünkü F5 sürmekti. Sizlere söylemiştim. Şimdi burada amacımız F5 gelmek. At F6, D5'te file baskı yaparız en kötü. Rakip de B4 sürdü aynen. Burada rakibin amacı arkadaşlar vezir kanadından bize bir baskı yapmak. Bizim amacımız rakibe şah kanadından bir baskı yapmak. Bu yüzden cidden işler inanılmaz kolay olmayacak bizim için ama hadi bir F5 hamlesiyle başlayalım. Ortam biraz şenlensin. Bir keyfimiz yerine gelsin. Umarım istediğimiz sonucu da elde ederiz. F5'imizi sürdük şimdi. Artık bu atı B6'dan değil F6'dan da gelişebilirim. Çünkü F piyonu sürüldü. Rakip at A3 geldi. At B5 gelerek C7'ye baskı yapmak istiyor. Ben bunu önceden bir önlem alıp at F6 geleceğim. Belki D5 bile sürmem. Çünkü D5'ten sonra C7 piyonu zayıf kalacağı için at B5'e bastığında fil ve at tarafından sağlam bir baskı yerim ve bu da bana bir takım sıkıntılara yol açabilir. Bu yüzden de hiç şeyimi bozmuyorum. İstifimi bozmuyorum. Atım F6'ya geldim.
Şimdi mat F6'dan sonra rakipten file A2 hamlesi geldi. Bu file A2'ye basitçe bir file A6 gelip filleri değişmek istiyorum. File A6'ya vezir A6 kıracağım. Normalde Şahin'de değişmek çok mantıklı değil ama bu konumda nedense beyaz kaleleri alırsam çok rahat oynayacağımı düşündüm. Şimdi bu C4 hamlesi büyük bir hata. İsterseniz birazcık düşünebilirsiniz. Ben burada hamleyi direkt oynayacağım çünkü. Videoyu durdurmanız sizin için daha faydalı olur. Bence burada at B4 kırdığım zaman ver veziri ver fili diyeceğim için konumum gereğinden fazla üstün olacak. Bu yüzden de bu hamle mantıklı. Hem veziri hem de fili istiyoruz. Ve her şeyimiz gayet yolunda. Burada vezir B2 ya da vezir B3 gelirse yüksek ihtimalle at A2 kıracağım. Çünkü bu filin kuvvetini eğer rakibin beyaz fil ortadan kalkarsa daha net hissederiz. Çünkü rakibin beyaz kalelerini kontrol eden taşı ortadan kalkmış olacak. Şöyle bir at çarpı A2 vuralım. Kare çarpı A2 vurdu. Ver diyor B7'yi. Şöyle bir kare B8 gelerek B7 piyonunun kontrolünü sağlayalım. Şimdi bunun devamında at H5 gelebilirim, vezir G5 gelebilirim, F4 sürebilirim. Birden fazla hamle var bu pozisyonda. Gayet de keyfimiz yerinde açıkçası bu konumdan. Rakipten D5 geldi. Buna bir çekiyorum filmi F7'ye. Bu D5 hamlesinin tehlikeli yanı şu. Ben C6 sürdüğümde buralar parçalanacak ama at D5 geldi şimdi. C6 yaparsam fil çarpı D6'dan sonra ver veziri ver kaleyi diyeceği için bundan pek mutlu değiliz. Bu yüzden buna bir A6 hamlesini tercih ediyorum. Atı yerinden kovmaya çalışıyorum. At D4 hamlesinden sonra da at H5 gelip ver diyorum fili, ver diyorum atı. Devamında vurup belki F4'lerle de konumunu biraz daha geliştirebilirim. Şimdi rakipten flash 2 geldi. Bu flash 2'den sonra bir de B4 sürelim. Yerse eğer en son D4'teki at boşta kalır ve konumumuz gitgide daha da iyi hale bürünür. Bakın bu Rapid işi iyiymiş ya. Gelen her yorum başına bir video çekeceğim söz. <laughs> Fil D4 kırdım. At da verdi rakip bana. Çok iyi bir pozisyon aldım bence. Rakip vezir C3 geldi. Bunu da yiyorum. Başarıyla terk etti. Hemen hız kesmeden yeni rakiple devam ediyoruz. Size söz verdiğim gibi birazcık güzel video yapmaya çalışacağım ve 2242'lik kuvvetli bir oyuncu geldi. Buna B4 ile başlayalım. Bu maçta birazcık daha sert bir varyant göstereceğim eğer istediğim varyant oynanırsa. E5 geldi. Çok güzel. At F3 oynuyoruz şimdi. Ver diyoruz E5'teki piyonu. At C6 E4 sürüp şöyle bir merkeze alalım. E4'ten sonra da at D4 kıracağım. Bu bir tık İskoç garip bir varyant. Birazdan görünce de anlayacaksınız varyantın keyfini. Rakipten vezir F6 hamlesi geldi. Bunu at B5 oynayacağım. Hiç bunu kaçıramam bu hamleyi. Ver diyorum C7'yi. Aynı zamanda ver diyeceğim at C3 ve at D5'i. Burada bir tık işleri lehime çevireceğimi düşünüyorum. Burada fil C5 hamlesinden birazcık korkuyorum. Çünkü at C7 kırdığınızda şah 8 koyup ver atı deyip ver matı diyebiliyor. Bu da pek bize hoşnut bir pozisyon yaratmaz. O yüzden fil C5'ten sonra belki vezir E2, sonrasında at C3 at D5 tempo ile gelebilirim. Bu da bence gayet yeterli bir üstünlük olduğunu düşünüyorum beyazlar tarafından. Bakalım. Bu arada ekranı nasıl buldunuz? Bu şeyi, setup'ı, kurulumu. Daha sonraki video bu kadar kaliteli gelmeyecek. Şu an şeyin evindeyim. Gökhan abinin evindeyim. Sağ olsun bana böyle bir ortam sağladı. Rahat rahat video çekebileyim diye. Biraz satranç çalışıyoruz. Bakalım. Umarım siz de bu şeyden keyif alırsınız, sistemden. At C3 geliyorum. At D5 gelmeye çalışacağım.
At E7 geldi ve at D5 oynayalım. Ver diyorum veziri, ver diyorum C7'yi. At D5 yerse D5 kıracağım. Şah çekip atı isteyeceğim devamında. Şöyle. Konumun gayet iyi olduğunu düşünüyoruz. Bence burada hiçbir sıkıntı yok yapı açısından. Ver veziri, ver C7'yi. Yani daha fazla rakipten ne isteyebilirim? At D5 kırdı, D5 şah çekerek geliyorum. Şimdi burada at E7 kapatmak zorunda. Buna kafamdaki fikir şuydu aslında. Bir H4 sürüp fil G5 mi gelsem? Çünkü H4'ten sonra rakip burada H6 yapınca fil G5 koyuyorum. H G5, H G5 kırıp ver diyorum veziri, ver diyorum kaleyi ama ay vezir çarpı F2 kırıyor. Vezir F2, fil F2 vuruyor. Şah F2'ye kale H1 vuruyor. Kale H1'den sonra at C7 şah çekiyorum. Şah D8, at 8 kırıyorum ama devamında at D5, B6, fil B'den sonra at düşüyor. Cidden çok uzun ve kötü bir pozisyon. Basit hesaptı. Nasıl devam etsek şimdi? Fil, bu varyant istediğim gibi olmuyorsa. Fil D2 gelsem fil C3 fikriyle vezir B2'ye fil C3 gelip vezir düşürebilirim aslında ama o da fil A5 hamlesi var. Allah kahretsin, çok şey bir pozisyon. Havada bir pozisyon. Çok net bir üstünlük, net bir olay yok maalesef. O zaman bu vezir F6'dan sonra bir C3 yapalım mı? O da onu sevmedim. Biraz düşünelim. Hep beraber oturup bu pozisyonu düşünelim böyle. Uzun uzun düşünelim. Şimdi bu at E7'den sonra adam ne istiyor? Rok atıp D5'teki piyonu almak istiyor değil mi? Biz bundan rahatsızız. Bunları nasıl engelleyebiliriz? C3 çok iyi ama da rok atıyor ama. D5 piyon düşecek. Burada benim tempolu bir şey yapmam lazım. H4, H6 tek hamleyse fil G5 gelmem o zaman. H4'ü rok atarsa ne yapacağız? Eğer fil G5 gelirsek vezir B2 alacak. Ver diyecek kaleyi ver. Of, bu da hiç güzel değil ki yani. İstediğim konumu elde edemedim. Kötü oldu. Ne yapsak ne yapsak? C4 süreyim o zaman. Rok'tan sonra file 3 mü koysam? Hadi ya da hiç onu da sevmedim ki. O zaman hızlıca taşları gelişelim. Fili çıkalım. Fil D2, vezir B2, fil C3, fil A5 gelirse terk ederiz. At C7 kıramıyoruz. Burada hemen benim taşlarımı harekete geçirmem lazım. A4 sürsem, rok atsa, A5 gelsem, at D5'e A B6 vursam oluyor. Tamam, A4 daha iyi o zaman burada. Birazcık düşündük ama sanırım istediğim konuma erişeceğim birazdan. A6'dan sonra oh tamam, bu at C3 tempo ile yapıyorsam konumda korkacağım hiçbir şey yoktur. Çünkü direkt çeksince rok vardı ama şu an pek bir sıkıntı var gibi durmuyor. Hemen bir file 3 gelişiyorum tempoyla. Yerse vezirle yiyeceğim. Kaya 8 geldiğinde rok atarım artık ve konumu ne kadar inanılmaz beğenmesem de oynanabilecek bir konum olduğunu düşünüyorum. File A5 geldi, ver diyor C3'ü. Rezalet konum, rezalet sıkışık oldu. Bir yerde büyük bir hata yaptım. Onu maçtan sonra kesinlikle bakacağım. Şimdi file A5'ten sonra adam ver atı diyor, ver at D5'i diyor bu açmazdan. Bu konudan pek hoşnut değiliz. Vezir D3 gelsek, at D5, vezir D5, fil C3, B C3, vezir C3 çok hoş değil.
Rok atsam yine boşta. Vezir D2 sanırım tek hamle. Burada at D5 var ama. Terk burası eğer ya. At D5'e fil D4 oynayacağım. File 2 çıkacağım hızlıca. Piyon geri konumu savunmaya çalışacağım. Hemen konsepti değiştiriyoruz. Rakibimize karşı, kuvvetli rakibimize karşı taş geri maçı savunabilecek miyiz diyoruz. Hemen bir fil C4 çıkalım tempoyla. Fikir devamlı rok atmak olsun. Bakalım nasıl bir yöntem izleyecek. Kale 8 geldi. Çok güzel. Hemen rokumu atıyorum şu an. Rok attığınız zaman arkadaşlar mükemmel bir keyfiniz yerine geliyor. Çok güzel bir ünlü söz de var ama söylemek istemiyorum. At roku şey olmasın tadında. Bu yüzden rok atmak her zaman çok önemli. Ver diyoruz fil G5'e. Ver vezir diyoruz. Vezir G6 ile kaleye 1 gelip kaleleri değişmek isteyeceğim tempoyla bir de. Mis gibi üstünlük. Şu an konumumu ince ince toparlıyorum. Böyle enkazdan taşlarımı teker teker kaldırıyorum yani. Paramparça bir pozisyondan. Şimdi fil D7 geldi. Bir fil D3 geleceğim. Çaktırmadan G4 istiyorum. Açmazdan atı alabilirim. Burada H6 yapması lazım kesinlikle. Onda F4 çekeceğim en basitinden. Ve korkacağım bir şey kalmayacak. Her şey fazla yolunda gibi. H6'ya fil F4 geldim. Kale 1'e kale 1 kıracağım hızlıca. At H4'e fil G3 çekeceğim. Tamam, tertemiz pozisyon. Hiçbir sorun yok. E hattı da bizde. Taşların da üstünlüğü bizde. Korkacağım en ufak bir şey kalmadı burada. Öyle söyleyeyim. Şu kaleleri değişirsek eğer rahatlarız. Vezir F6 geldi. Şu an bizden rakip ne istiyor? Yok, bir şey istemiyor. Sadece açmazdan kaçmış oldu. Vezir F6'dan sonra burada at E4 gelip güzel vezir değişmeye mi girsem? Fil D2, at F6, G F6, fil D2. Deniz Özen bir şeyler deniyor. Atlı videomuz hayırlı olsun ama teoride de kale çarpı E4 kırıyor maalesef. Ver veziri diyor. Bu veziri yersem de F4'ü kırıyor. Pek mutlu değiliz o yüzden. Bundan da mutlu değiliz. Hemen bir kalede 1 oynuyorum. Bakalım rakip nasıl devam etmeye çalışacak. Ben burada artık istiyorum rakibin böyle fil çarpı C3 falan vurup fili verip en sonunda piyon almasını. Ona razıyım. Bu çift fille bir şey yapmaya çalışacağım. Hiç de 2200'ler zayıf değilmiş bu arada. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Ben böyle zayıf bekliyordum ama hiç beklediğim gibi çıkmadı. <laughs> Aldı A4'ü. Demek ki rakibi küçümsememek lazım. Bir yaş sürelim. Şu çift filin de kuvvetini kullanmaya çalışalım. Kale 1'e kale 1 kıracağım. Belki devamlı vezire 2 koyar, vezir aşağı falan inmeye çalışırım ilerleyen durumlarda. G4'te atı kovduktan sonra. Son sıra matları falan bir şeyler deneyebiliriz. Süremiz 6 dakika. Gayet fazla. Aslında şu an istediğim şeylerden tanesi de G4 G5 sürmek de işte bana taş 4 koyuyor her zaman. Bundan rahatsızım. Fil D7 geldi şimdi.
Şah H1, H4, G5. Böyle bir tuzak kursam, şah H1 gelsem, G4 gelince at istesem, kaçınca G5 sürsem, vurunca fil G5 vursam mat olurum. <laughs> Kendi kendime mat etme varyantım güzelmiş. O zaman bir C4 süreyim. Konumun hiç şeyini bozmayayım, yapısını. Daha doğrusu dinamizmini bozmayalım. Çok iyi bir konum değil ama deneyeceğiz toplamayı. A5 falan istiyorum sürmesini. Kaleleri değişip en son B5'teki piyonu yutturursam adama bu konumda bizim sırtımız yere gelmez. Rakibin yerinde olsam da bir B6 A5 yaparım ki çok sağlam bir yapım olsun. Konum açısından da asla sıkıntı çıkmasın. Bakalım. C4'ten sonra nasıl bir yol bizi bekliyor. Yani ben rakiplerinde olsam... Aha taş 4. Bu kaşınma hamlesi arkadaşlar. Bu kaşınma hamlesi. Bu çaktırmadan fil çarpı 3 kırmak istiyor. Vurunca at F3 koyup vezir alacak zekice ama ben buna kanar mıyım? Kanmam. Fil G3 geldim. Bunu yerse fil çarpı H4 vurup G3 kıracağım ki mat olmayayım, bir şey olmasın. Bana dokunmaya yanan bir yaşasın. Pozisyonlarından bir tanesi. Evet. Geldik filimizi G3'e. Hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim pozisyonundan. Umarım hemen kandırırım rakibi. Rakipten at G6 geldi. Bir C5 süreceğim artık. Zamanı geldi. Yiyince fil C7 kırma amaçlı. Çünkü diğer türlü bu konumun adam olacak bir hali yok. Bizim bu konumumuzu hızlıca çok seriden düzeltmemiz lazım ki elimizden geleni yapmaya devam edelim. At E5 geldi. CD6. At D3, vezir D3 kıracağım. Tamam, CD6 vurdu. Yine istediğim yapıyı alamadım. Yine rahatsızım durumumdan. Adam file 3 istemiyor. Çekiyorum file F1. Bunu yerse file 5 vurup aramla yapıp H3 kıracağım. Şu an her dakika rakibe tuzak kuruyorum. Yani rakibin yaptığı hamlelerin mantığına göre çok güzel be. Bakın file 3 vurdu ya burada. Diyor ki sen bunu yediniz. Ben de sana şah çekeyim ama yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Al bir atı tempoyla. Sonrasında fili de al. Bay bay. Neno 1 2 3. Bay bay. Bay bay dostum. Kaleye 5 kırdı. Bunu da bir yiyelim hızlıca. Vezir E5'e de G3 kıralım ve tatlı bir şekilde fil önde yolumuza devam edelim. Fil G2, kaleye 1. İnce ince arttıralım pozisyonumuzu. Buna bir oynayayım filmi G2'ye. C4'ümü süreyim. Fil önde tertemiz takılayım. Ama sakın bir yere ayrılmayın maçtan sonra, beraber analiz yapacağız o pozisyonu. Önemli. Hatalarımızı görmek önemli arkadaşlar. Satrançta kaybedince üzülmeyin. Kaybetmek zaten hatalarınızdan bir şey öğrendiğiniz zaman bir daha yapmadığınızda gelişiminizi sağlıyorsunuz. Yoksa 5 tane arkadaşınız olsun. Hepsinden daha iyi oynayın. Hepsini düzenli yenin. Gelişemezsiniz ki. Belli bir yerde tıkanıp kalırsınız. Burada önemli olan yenilip hataları öğrenerek anlamak. Ama yendiğiniz maçlarda hatanız varsa o zaman dünyanın en mutlu insanı sizsiniz. Şöyle kaleye 5 kırayım. Buna bir de C4 süreyim. C5 istiyorum şimdi. Vurunca D6. Bir piyon fedası yapıp D piyonu geçeri çıkartmak istiyorum. B6 yaparsa da vezir 4 koyup piyonu düşürmeye çalışacağım.
A5 geldi. Bunu da alayım. Boştaki piyonları severim. Ama daha çok sevdiğim şey vezir değişmek kesinlikle. Öğretici bir maç oldu bence ama benim açımdan. Bir C5 süreyim. Bir piyon fedası ufaktan. Feda dediğim hani şey. Değişme anlamında feda yani. Ve şah çekti. Kaçarsam vezir boşta ama bu veziri boştan direkt yersem rakibin terk edeceğini düşünüyorum burada ve güzel bir galibiyet elde ettik kötü oynayarak. Şimdi bakalım hatamız neredeymiş bizim? Şöyle şuraya bir açayım makineyi de. Fil C5, vezir E2 değil vezir F3 hamle. Hep vezir değişir. Burada değişmedim. At D5, vur vur. Oha, burada bir hamle var arkadaşlar. Şah D8 geliyor. Ve devamında gram şansımızın kalmadığı bir pozisyon oluyor. Bayağı kötü kalıyoruz. Ben bunu bilmiyordum. Bakın o zaman buradaki hamle neymiş? Heh, buradan bir file 3'müş. Doğru ya, doğru. Filleri değişmek istiyorsun. Değişirse bunu en son vezir E3'ten sonra C'deki doğru, evet ya, ben size bunu gösterecektim bugün. Doğru, doğru, doğru. Şimdi bundan sonra yapı çok kötü kalmış bizim için. Ve fil A5'ten sonra vezir D2 çok kötü. Burada fil D2 çek Deniz diyor. Ve devamında taşlarını geliş diyor. Okey. Hatamız bu olmuş yani. Onun dışında bir sorunumuz yok. Yani diğer hamlelerin hepsi doğru. Mesela burada bu kötü konumda kaldıktan sonra yaptığım fikirlerin çoğu doğru. Sıkıntı yaşadığımız yerde oradaki verdiğimiz yermiş. O zaman arkadaşlar size şöyle düzeltiyorum. Bu yapılarda bu at 7'den sonra filimize E3'ten önce çıkıyoruz. B6'yı kırıp devamlı at 7'yi kırmak için. Rakip eğer fil A5 gibi bir şey gelirse uzun rokumuzu atıyoruz. Ve burada A6 gibi bir şey yapıp ata baskı yapıp C3'ü kırmaya çalışırsa at 4 çekiyorsunuz. Fil C3'ten sonra BC3, artık devamında F4 E5 basın gitsin. Mantık bu. Güzel bence. Çok kaliteli video olduğunu düşünüyorum. Görüntü kalitesinin de iyi olduğunu düşünüyorum. Eğer bu rapidlerin devamını istiyorsanız ufak bir like desteği ve bir yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.